Bostancıbaşı Alperen.
Hünkârım, vermiş olduğunuz yetkiler ve atlar sayesinde çetecilerin kökünü kazımış bulunmaktayız evelallah.
Ala! Aslanlarım, yiğitlerim, sizler ki Devlet-i Ali Osman'ın en seçkin birliklerinden, payitahtın güvenliğinden sorumlu yiğitlersiniz. Bostancılarsınız. Göreviniz Bostancıbaşı Alperen ve Tuna'nın önderliğinde ifa etmiş olduğunuz güç sizindir. Siz olduğunuz sürece bu halk zulümden kurtulacaktır. Allah yardımcınız olsun. Dileyin benden ne dilerseniz Bostancıbaşı.
Hünkârımız çok yaşa. Hünkârımız çok yaşa.
Hünkârımız çok yaşa.
Hünkârımız çok yaşa.
Hünkârımız çok yaşa.
Hünkârım, canınız bizim için en önemli olandır. Bizim sizden bir isteğimiz yoktur evelallah.
Hala o halde bundan böyle yapacağınız küçük harekatlarda ve seferlerde şimdiden Allah yar ve yardımcınız olsun.